Adım Mehmet Koç, AK Parti İncesu İlçe Başkanıyım. Şu anda malumunuz seçim sürecindeyiz. Biz güzel insanlar, güzel arkadaşlarla beraber seçim sürecini yürütüyoruz. Allah nasip ederse inşallah güzel bir şekilde saygıyla, sevgiyle, hoşgörüyle, güler yüzle inşallah Mustafa İlmek Başkanımızı tekrar belediye başkanı yapacağız. Bunu da hak ediyor kendisi. Çünkü güler yüzlü bir insan. Halkı seven bir insan. Halkın içinde olan ve içinden gelen bir insan. Hani burada bazıları köylü çocuğu falan diyorlar. Öyle bir insan. Köylü çocuğu olmak güzel bir şey. Anadolu olmak. Anadolu demek güzellik demek. Kardeşlik demek, sevgi demek, saygı demek. Küçüğünü büyüğünü saymak, sevmek demek. Dolayısıyla Mustafa Başkanımızın yürüdüğü yolda biz de beraber hareket ediyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle 31 Mart sonrası güzel bir şekilde neticelendirerek memleketimize, milletimize güler yüzle kucaklayarak, ayrıştırmadan bir belediye başkanı seçeceğiz ve hizmetimize devam edeceğiz. AK Parti olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Cumhur İttifakı olarak biz bu yolda neferiz, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. İnşallah sonucunda alacağız diyorum. Nerede görsek, nerede bir yerlere gitsek gelsek inanın Mustafa Başkan'ı gözlerinin içi gülerek bakıyorlar. Yani severek davranıyorlar, severek hitap ediyorlar. Bunu biz net görüyoruz. Yani Mustafa Başkan'dan rahatsızlık yok. Mustafa Başkan'ı severek karşılıyorlar. Nereye gidersek gidelim. Herhalde siz de farkındasınız. Bizim bir ofis açılımımız olmuştu. Seçim ofisimiz. Yani biz aslında ciddi bir şey değildi. Ama gördüğümüz mitinge dönüştü. Çok da mutlu olduk. Çok da mutluyuz. Allah'ın izniyle emin bir şekilde, güçlü bir şekilde Cumhur İttifakı olarak seçimleri kazanıp tekrar belediyemize hizmet verme adına Mustafa Başkan'ı belediye başkanı yapacağız.